20 Kasım'da bir yeni ay yaşayacağız. Bu yeni ay Akrep Burcu'nda olacak. Çok kuvvetli bir yeni ay. Bu esnada ay deklinasyon dışı, yani çizgi dışı hareketinde, sınır dışı diyoruz biz bunu astrolojide ve Uranüs'te karşıt açıda. Uranüs ani patlak veren olaylarla, kontrolsüz olaylarla bağlantılı. Dolayısıyla gümbür gümbür gelen bir yeni ay var. Merkür'le de kavuşumda, yani hiçbir şey gizli kalmayacak diyor bu enerji. Ve Toliman yıldızıyla da hizalı. Bu yıldız kalbin saf niyetiyle atılan adımları anlatır. Ama burada saf demek her zaman iyi demek değil. Karışmamış, bozulmamış, kaynak haldeki enerjiyi anlatıyor. Ve özellikle bu akrepte olduğu için bu kimine göre iyi bir enerji de olabilir, kimine göre yıkıcı bir enerji de olabilir. Saf iyi, sevgi, merhamet duygusu ama saf kötü, yıkım, soğukluk, bağ kesme, kopartma, dağıtma, ayırma enerjisi de olabilir. Yani saf dediğimizde sadece iyilikten değil, kirlenmemiş bir niyetten bahsediyoruz. Saf olan bir su iyileştirebilir, besleyebilir ama bu su yıkıcı bir enerjiye, bir tsunami'ye de dönüşebilir. Yani o enerjinin formu neye dönüşecek belli olmayan bir enerjiden bahsediyoruz. Ve yeni ay dediğimizde ayın karanlık halini anlıyoruz. Hani dolunayda ayı görüyoruz gökyüzünde ama yeni ay esnasında görmüyoruz. Ve bu oluşmakta olan bir şeyi anlatıyor. Ruhun tohumlandığı zamanı anlatıyor. Aynen bir tohumun toprak altında o karanlıkta kalması gibi. Gelecekte form alacak ama şu anda orada aslında bir şeyler hazırlanmaya başladı. Tohum çatladı ama biz onu görmüyoruz. İşte akrep yeni ayı tam olarak böyle bir enerji. İlerleyen zamanlarda görünür olacak ama şu anda niyetlerin, saf niyetlerin form kazandığı, enerjisel boyutta form kazandığı bir süreçten bahsediyor. Ve Akrep Burcu ruhun yer altına iniş simgesidir ezoterik anlamda ve saklı kalmış şeylerin ortaya çıkmasını anlatır. Simyacı arketipidir. Akrebin içerisinde bir dönüşüm enerjisi vardır. Acıyı güce dönüştürür, kaybettiği bir şeyi bilgeliğe dönüştürebilir ve karanlığı ışığa çevirebilir. Bu akrebin gücünden kaynaklanır ve kimi zaman eski kimliğin ölümünü anlatır. Bitti burası, bu hikaye sona erdi ve yeniden başladı, yeniden doğdu anlamını taşır. Egosal kabukların kırılmasını anlatır. Karmik bağları çözer akrep yeni ayları.
Hayatına giren insanlar bu dönemde çok tesadüf olmayabilir. Ama sana karmik borçlarını, ruhsal anlaşmalarını, tamamlanmamış hikayeleri anlatabilir. Akrep enerjisi gölgelerin ustası gibi çalışır ve içimizde tuttuğumuz kıskançlık, hırs, tutku gibi negatif değerlendirdiğimiz ama kendimizin bizim bir parçamız olan duyguları da reddetmemekle bağlantılıdır. Onları da tanımak ve yönetmeyi öğrenmek ve bunu başardıkça bilgeliğin doğasına ulaşmakla ilişkilidir. Ve akrep gizli bilginin anahtarını taşır. İşte burada bir yeni ay enerjisi olacak ve Toliman'la kavuşacak, yani saf niyet enerjisiyle. Bu sessiz bir bilgelik gibi, karmik bağların çözülmesi gibi, bir yenilenme noktası gibi. Çünkü 28 derecede son dereceye, son kapıya bir adım kala gerçekleşiyor olacak. Yani artık bir konu, tabii herkesin doğum haritasında farklı yerlere denk gelecek bu konu. Farklı bir senaryoyu anlatacak. Çünkü herkesin doğum haritası kendine özgü ve farklı. Ben şu an genel etkiyi anlatıyorum. Bu son kapıya bir adım kala 28 derecede artık gökyüzü diyecek ki o konu artık eskisi gibi sürdürülemez. Bu kapı kapanmalı. Sen bu kapıdan çıkıp gitmelisin ve arkandan kapıyı kapatmalısın ve dönüşmelisin mesajını veriyor olacak. Bu Uranüs ve deklinasyon dışı bir ay etkisiyle birleşince bir takım değişimler, dönüşümler, sarsıntılı olaylar, bir anda oluşan farkındalıklarla bağlantılı olabilir. Çünkü akrep kontrol etmek isteyecek, Uranüs ise o kontrolü elinden alırım diyecek. Ve sonuç kim kazanır diye baktığımızda Uranüs'ün enerjisi o kontrolün birdenbire patlamasıyla, değişmesiyle ve hiçbir şeyin kontrol edilememesiyle bağlantılı şekilde kazanan taraf olabilir diyor. Bir diğer açıdan Satürn, Neptün Balık burcunda kavuşumda olacaklar. Jüpiter Yengeç'te olacak ve Ay Akrep'te olacak. Yani burada bir büyük su üçgeni oluşacak gökyüzünde. Kesintisiz bir enerji akışı. Yengeç enerjisi Jüpiter'le birlikte bağ kurmak, yerleşmek, bir yere ait olmak, temel atmak istiyor. Ama rahat bırakılmıyor o Jüpiter Yengeç. Bu Satürn, Neptün bir taraftan, Ay bir taraftan çok rahat değil. Dolayısıyla diyor ki hiçbir yerde güvende değilsin.
Ne zaman ki dönüşeceksin ve ne zaman ki o sislerin içindeki, karanlığın içindeki görmen gerekenleri fark edeceksin, teslim olacaksın. Satürn-Neptün kavuşumu, o zaman güvende olacaksın ama o zaman şu an değil diyor. Dolayısıyla bunu şey gibi düşünün, bir tsunami'de oradan oraya ama gidiyoruz, böyle denizin ortasındayız ama hiçbir yere tutunamayız. Yani sadece böyle kendimizi suya bırakabiliriz. Tutunduğumuz yer elimizde kalıyor. Sadece akışta kalabiliriz ve ta ki sular durulana kadar yapabileceğimiz şey bu. Ve neler olabilir diye baktığımızda bu enerji çok büyük oranda yeraltı suları ile ilgili. Dolayısıyla volkanik hareketler ve depremlerle ilgili bu dönemde haberler duyabiliriz Kasım ayında. Veya 20 Kasım'la başlayan süreç bir takım yeraltı sularını hareketlendirebilir, volkanik patlamaları hareketlendirebilir. Hatta bir Santorini patlıyordu bir ara, o konu kaldığı yerden devam edebilir. Yine bir takım alarmlar oluşabilir. Bir diğer açıdan madenlerle ilgili kaza haberleri dünya gündeminde oluşabilir. Veya yer altında bulunan akrebin çünkü biraz mafyatik yönü de vardır. Bu yeraltı işleriyle ilgili diyelim, mafyatik işlerle ilgili dünya gündeminde acayip skandal haberler. Hatta yollar, Merkür çünkü yollarla bağlantılı. Hani diyorlar ya işte şunun trafiği şuradanmış, bunun trafiği buradanmış falan, kötü şeyler. Bir şeylerin işte böyle ticareti falan. Onlarla ilgili işin içinde Neptün de olduğu için o negatif şeylerin ticaretiyle ilgili haberler çok duyabiliriz dünya gündeminde bu aralarda. Ve bir takım gizli tüneller ve yollar ve buralardaki sularla bağlantılı yeraltı suları, tüneller keşfedilebilir, yeni yollar keşfedilebilir. Aa, burada böyle bir şey bulundu falan, böyle haberler gelebilir. Ve en çok da yanardağlarla ilgili ve madenlerle ilgili haberler 20 Kasım Akrep yeni ayına damga vurabilir ve mafyatik konular, ama bu böyle kolay mafyatik konular değil, yani baya baya büyük haberler bu dönemde gündeme bomba gibi düşebilir. Hani bizim açımızdan bilemiyorum ne kadar etkili olur ülkemizde ya da ne kadar hani bu haber böyle bir haber çıksa dünya gündeminde ne kadar insanlar ilgilenir bilemiyorum. Çünkü bizde artık gündem o kadar hızlı değişiyor ki. Ama bu yeni ayın mesajları içerisinde bunlar da var. Şimdi Genel hatlarıyla baktığımızda durum bu. Depremler yine aynı şekilde deprem haberleri, tsunami oluşturan deprem haberleri yine bu dönemde duyabiliriz. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum, burç burç da anlatacağım ama şunu bilmeliyiz ki astroloji bireyseldir. Astroloji hepimizin doğum haritaları farklı çalışır. Tüm bu etkilerin doğum haritalarına olan iz düşümleri aslında burada önemli olandır. Tam nokta atışı detaylı yorumları orası verir. Ama genel enerjileri bilmek açısından da faydalıdır astroloji dinlemek, hani bu konuya ilgi duyuyorsanız. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Burç yorumlarını da şimdi yüklüyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.